Çetinkaya Spor Kulübü araba piyangosu çekildi. Talihli Halil İnsel Opel marka aracını teslim aldı. Teslim töreninde Opel direktörleri Mehmet Kamiloğlu'yla Fikri Macila da hazır bulundu. Devir teslim töreninde konuşan Çetinkaya Spor Kulübü Başkanı Ömer Arhun, piyango çekilişiyle ilgili ayrıntılı bilgiler aktardı ve aracın anahtarını talihli Halil İnsel'e takdim etti.
Bildiğiniz gibi Çetinkaya Türk Spor Kulübü olarak geçtiğimiz yıl, yıl sonunda çekilmek üzere 2012 31 Aralık'ta TC Milli Piyangosu'nun son 4 rakamına endekslediğimiz bir piyango düzenlemiştik ve bu piyangoda Opel bir araba koymuştuk. Opel'in de bize desteğiyle birlikte. Arabamız Halil Bey'e çıkmıştır. Halil İnsel Bey'e. Huzurlarınızda kendisine arabanın anahtarını teslim ediyorum.
Talihli Halil İnsel de Çetinkaya yöneticilerine teşekkürlerini sundu.
Yardım amaçlı Çetinkaya Spor Kulübü'nün biletlerini aldım. Büyük ikramiye bana çıktı. Teşekkür ederim. Büyük takım, ciddi piyango. Tüm Çetinkaya yöneticilerine ve camiasına teşekkür ederim.